Tarih ile bugünü, Selçuklu Osmanlı estetiği ile günümüz mimarisini bünyesinde başarıyla mezceden külliyenin nice seneler boyunca Sancaktepe'lilere hizmet vereceğine inanıyorum. Kardeşlerim, gerçekten Sancaktepe'nin geçmişini iyi bilen bir kardeşiniz olarak, Cumhurbaşkanınız olarak her zaman sorduğum soruyu bugün yine soruyorum. Nereden nereye? Bir defa şunu açık net söylememiz lazım. Hamdolsun bizler Rabbimizin huzurunda rükûa eğilmekten başka hiçbir gücün karşısında eğilmedik, eğilmeyiz. Ve Sancaktepe Belediye'mizi, Sayın Başkan ve ekibini, Erbakan hocamızın aziz hatırasını yaşatmak için böyle bir eseri, böyle bir külliyeyi Sancaktepe'ye kazandırması sebebiyle de huzurlarınızda tebrik ediyorum. Gerek maddi, gerekse manevi olarak bu külliyenin inşasına destek veren mimarından mühendisine, işçisine kadar, yüklenici firmasına kadar her bir kardeşime de şükranlarımı sunuyorum. Ben yatırım bedeli üzerinde duracak değilim. Fakat böyle bir eser Sancaktepe'ye yakışır. Değerli kardeşlerim, uzun bir yolculuktayız. Belediye başkanlığımdan bugüne bizim tek derdimiz var. Nedir o? Millete efendilik yok, millete hizmetkar olmak var. Biz gençlik yıllarımızdan bugüne hep milletimizin hizmetinde olarak bugünlere geldik. Siyaseti böyle anladık. Bunun yanında gerek belediye başkanlığı, gerek başbakanlık, gerekse cumhurbaşkanlığı, onu da böyle anladık. Yine böyle devam edeceğiz.
Kardeşlerim, şunu iyi bilmenizi istiyorum. Bizler bu attığımız adımlarla Türkiye'deki birçok spekülasyona rağmen eğer bu ülke 2002'den bu yana 3'e, 4'e, 5'e katladıysa bunun bir sebebi var. Nedir o? Biz bu ülkenin kaynaklarını yedirmedik. Bu ülkenin kaynaklarını biz milletimizin hizmetine sunduk. Ve Türkiye'nin dört bir yanını ayağa kaldırdık. Eğer bugün Türkiye'nin dört bir yanında yollarıyla, demir yoluyla, metrosuyla, her şeyiyle ulaşımda bir devrim yaşanıyorsa, eğitimde bir devrim yaşanıyorsa, eğer okullarımız, öğrencilik yıllarımızda biz 75 kişilik sınıfta okuduk. O dönemlerde 100 kişilik sınıflarda okunuyordu. Dedik ki bizim hedefimiz bunları 30'a düşürmek. Şimdi buraya iniyor. İnecek. Ve inşallah şurada Sancaktepe'de bakın gerek normal liseler, gerek İmam Hatip okulları, bütün bunlarla beraber Sancaktepe ayağa kalkıyor. Ve şimdi proje okullarıyla daha da güçlenecek. Bunlar konuşulan, düşünülen şeyler değildi. Ama şimdi bunların hepsi hamdolsun var. Buraya geldi. Kardeşlerim, öyle bir konumdayız ki eğitimde attığımız adımlar, sağlıkta attığımız adımlar, şimdi buracıkta Sancaktepe'de şehir hastanesi yapıyoruz. İşte askeri havalimanının yanına 1.250.000 metrekare üzerinde İstanbul'un ikinci şehir hastanesi yapılacak. Yani sizler artık şurada 400 yataklı hastane var. Yetmez dedik. Bir de buraya şehir hastanesini kuralım ki benim bu geçmişten bu yana en büyük hayalimdi. Bir tanesi Avrupa yakasında yapılıyor, Anadolu yakasında olanı da buraya yapıyoruz.
Ve buradan sadece sizler istifade etmeyeceksiniz. Bütün bu yakada olanların hepsi. Hatta yurt dışından uçakla buraya inşallah tedaviye gelecekler. İster Sabiha Gökçen'e insin uçakla, isterse buraya insin. Bu şekilde bir süreç başlayacak. Niye? Bu millete bu yakışır da onun için. Sağlıkta eskiden halimizi düşünün. O hastanelerde çektiklerimizi düşünün. Öyle mi? İlaçları bulamadığımız günleri düşünün. Şimdi böyle bir durum var mı? Bitti onlar. Daha da iyi olacak. Daha da iyi olacak. Ve istediğiniz hastaneden özel sektörde de istifade edebilme noktasına geldik. Ve biz bunları bile yeterli bulmuyoruz. Sevgili kardeşlerim, bütün bunlarla beraber adalette, emniyette attığımız adımlar ortada. Ulaşımda, enerjide attığımız adımlar ortada. Fakat hepsinden öte şu anda dış politikada attığımız adımlar da ortada. İşte bugün sabah Kadın ve Demokrasi Vakfı'nın bir toplantısındaydım. Kadın ve adalet. O toplantıda ifade ettim. Adalet. Avrupa Birliği toplanmışlar, bir toplantı yapmışlar. Ve o toplantıda müzakerelerin dondurulması ile ilgili bir karar almışlar. Sen bu kararı alsan ne yazar, almasan ne yazar? Ya siz zaten 53 senedir bu kararları alıyorsunuz ya, 53 sene.
Bu kararda ellerini kaldıranlar, hayır diyenler, evet diyenler, sayıya bakıyorsun, hayır diyenler 36 tane. Evet diyenler maşallah bayağı da fazlaymış be. Bak, hani diktatör dediğiniz bir Erdoğan var ya. Evet, bu Erdoğan bu zihniyete karşı diktatördür. Ama samimi olanlara karşı müşfiktir, merhametlidir. Amerika'da seçim oldu, değil mi? Amerika'daki seçimde Trump'a ne diyorlar? Diktatör. Ya siz hani demokrattınız? Demokratlar sandıktan çıkana inanmaz mı? Sandıktan böyle bir netice çıktığına göre şimdi Trump niye diktatör oldu? Ya durun bakalım, daha çalışmadı. Bir çalışsın. Biz Amerika'nın iç işlerine karışmayız, bize enteres etmez. Peki İngiltere'dekilere ne oluyor? Avrupa'nın değişik yerlerinde olanlara ne oluyor? Bunları anlamak mümkün değil. Bunlar, değerli kardeşlerim, şunu tatlı su demokratıdır. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlar dürüst değildir. Bunlar darbecileri kırmızı halılarda karşılayanlardır. Biz ise darbecileri indirdiğimiz için bunlar rahatsız oluyorlar. Eğer darbeciler 15 Temmuz'da başarılı olsaydı var ya, bunlar Avrupa'nın meydanlarında zil takıp oynayacaklardı. İşte şimdi siz idam istiyorsunuz ya, idam isteyince beyefendiler rahatsız oluyor. Şimdi ben diyorum ki, geliyorlar ya Avrupa'dan, geldikleri zaman konuşuyoruz. Diyorum ki demokrasi nedir? Milletin iradesine saygı duymaktır. Sandığa saygı duymaktır. Millet derse ki biz idam istiyoruz. 248 şehit vermiş ya. 2193 gazisi var ya. Ve diyor ki ben idam istiyorum derse ve bu parlamentoya gelirse, parlamentodan da bu geçerse, bana da gelirse ben de bunu onaylarım diyorum.
Diyorlar ki ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu reddeder. Beni orası ilgilendirmez diyorum. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği çok kararlar var. Biz tanırız diyorum, biliriz. Kardeşlerim, bu millet asildir. Bu milletin iradesi, evet, herkesin saygı duyması gereken bir iradedir. Onlar isteseler de istemeseler de karar sizin kararınızdır. Benim Mehmetçiğim şehit olacak, bunların umurunda değil. Benim 248 vatandaşım şehit olacak, bunların umurunda değil. Benim ülkem yakılıp yıkılacak, bunların umurunda değil. Bir günde 53 kardeşimiz Güneydoğu'da, Kürt kardeşimiz öldürülecek, öldüren Kürt, talimatı veren Kürt, bunlar utanmadan hala onları savunacak. Şimdi ben Batı'ya sesleniyorum. Bu ülkeden kaçıp giden teröristleri Brüksel meydanında konuşturan, nutuk attıran siz değil misiniz? Bunların elinde bir de hastane raporu var, biliyor musunuz? Avrupa'dan rapor almışlar. Bunların raporları da sahte. Raporlu olanın meydanda ne işi var ya? Meydanda gelip konuşuyor. Ve bütün bunların yanında bir başka adım da şu: bunlarla bizi tehdit ediyorlar. Neymiş? Milletvekilleri hapse girmiş. Buradan hatırlatıyorum. Dokunulmazlığın kaldırılmasını bunlar istemedi mi? Dokunulmazlık kalkınca niye rahatsız oldular? Bakınız, dokunulmazlık kalkınca gelip yargıda ifadesini veren siyasi parti liderleri bile var. Bak verdiler, bitti iş. Bunlar niye kaçtı? Çünkü bunlar teröre bulaştılar. Teröre yataklık yaptılar. Ve sevgili kardeşlerim, biz terörle mücadeleyi sonuna kadar sürdürüyoruz, sürdüreceğiz.
Suriye'de de DAEŞ'la, PYD'yle, YPG'yle, PKK'yla, hepsiyle terörle mücadeleyi sürdüreceğiz. Tamam, şehit veriyoruz. Eyvallah. Canımız yanıyor. Biliyoruz. Ama biz şuna da inanıyoruz. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Biz böyle yürüdük. İşte şurada gazi kardeşlerimiz var. Şehit eşleri var. E buyur. Allah onlardan razı olsun. Hep söylüyorum. Kardeşlerim, kardeşlerim. Eyvallah. Şunu unutmayın. Bizim Rabia'mız var. Birincisi ne? Tek millet. Biz Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Abazası, Boşnağı vesaire 80 milyon tek milletiz. Milleti İbrahim. Unutmayın. Tek millet. İki, tek bayrak. Bizim bayrağımızın rengi şehidimizin kanıdır. Hilal bağımsızlığımızın ifadesidir. Her yıldız bir şehittir. Ve üç, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.